Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Ya hemen oyunun sesini kısalım. Eğer olmadıysanız kanalıma abone ol- olup like atmayı unutmayın. Şimdi hemen başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim kupam on dört bin yedi yüz yetmiş beş. Baya baya kupa kastım. Hatta kupa yolu bitti. Şöyle seksen beşinci deneyim oldum. Burada görüyorsunuz ne kadar şey olduğunu. Arkadaşlar ama bana karakter çıkmıyor. yirmi yedi karakterim var. Açılmayan bunlar var ve hiçbiri çıkmıyor arkadaşlar. yirmiye otuza yakın kupa kastım, çıkmıyor. Her şeyi bırakın, El Primo'nun yıldız gücü bile çıkmıyor. Bugün sizlerle dostluk maçında aksesuarları deneyeceğiz. Tek tek bütün aksesuarları deneyeceğiz bende olan karakterlerin arkadaşlar. Şimdi en üstten başlayalım. Cin'in aksesuarıyla başlayalım arkadaşlar. Aksesuarın şu an üfüren lamba. Maça girelim. Bakalım nasıl bir maç olacak. Sadece aksesuarı kullanıp çıkacağım arkadaşlar. Şu Poco'da kullanabiliriz. Bastığınızda arkadaşlar onu şöyle yana doğru çekip yedi yüz can alıyor gördüğünüz gibi. Şimdi oynayalım biraz. Anladınız arkadaşlar, ölelim zaten. Yani güzel. Fakat bazı aksesuarlar bazı karakterlerle aynı. Mesela Cin'le Emz'in aksesuarları aynı arkadaşlar ama farklı amaçlarla. Şimdi Max'e bakalım. Max'in aksesuarı da faz değiştirici, yani ileri doğru atılıyor. Yani güzel bir aksesuar. Shelly'ninki gibi arkadaşlar. Shelly'ninkine benziyor. Yani koşuyorsunuz fakat yetmiyor arkadaşlar. Yıldız gücü, ya yıldız gücü diyorum. Ultiniz de yok arkadaşlar. Şöyle basıyorsunuz, ileri doğru atılıyor gördüğünüz gibi. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi atıcılardan da açabilirsiniz. Şimdi bakalım yıldız gücü ya ulti ile aksesuar aynı anda kullanıldığında ne oluyor? Aksesuar bu da. Hemen çıkalım. Bundan da arkadaşlar. Şimdi Piper'da sıra. Piper'ın aksesuarı da arkadaşlar otomatik nişan. En yakındaki düşman bir tane vuruş atıyor arkadaşlar. Bu da güzel. Hemen inşallah yanımıza biri çıkar direkt. Ona vururuz. Şu an yanımızda biri yok. Biri gördüğüm anda yapacağım arkadaşlar birini.
Şöyle gördüğünüz gibi attı arkadaşlar. Videoyu durdurup da o zaman bakabilirim. Pam var. Pam'in gerçekte de bende aksesuarı var. Pulse editörü arkadaşlar. Seçelim Pam'i ve girelim maça. Bakalım nasıl. Bende bayağı aksesuar var bu arada arkadaşlar. İlk önce taretimizi açmamız lazım gördüğünüz gibi. Taret yokken kullanılamaz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu an çok güzel ilerliyoruz. Şurada bir sekiz bit var. Ondan hemen doldurmalıyım. Yarısı yani yüzde yetmişi sekseni doldu arkadaşlar. Hemen birini daha bulmalıyız. Ki dolduralım. Şurada Max var. Şu an atıyorum arkadaşlar ve bastığımda gördüğünüz gibi şansım doldu. Birden taretin yanında bir şeyler oldu arkadaşlar. Şimdi öldüm hemen. Şimdi sırada arkadaşlar Frank'in çok güzel arkadaşlar. Göstermedim adını. Bastığınızda bir şarkı çalıyor ve hiçbir karakterin ultisi size işlemiyor arkadaşlar. Yani şimdi bir karakterde gidip ulti atmayacağım fakat şu an ses seriyim. Arkadaşlar duyuyorsunuz. Yani güzel bir aksesuar bu da. Şöyle etrafında çıkıyor resimleri. Bu da güzel arkadaşlar. Şimdi hemen çıkalım. Bibi'de sıra. Bibi'nin aksesuarını gösterelim. Vitamin arttırıcı. Basınca arkadaşlar dört saniye boyunca iyileşiyor. altı yüz can altı yüz can diye. O yüzden bizim can kaybetmemiz lazım. Hemen gidelim. Bizi vursun. Şu an gördüğünüz gibi bastığımızda arkadaşlar altı yüz can doluyor. Her saniyede bir kez. Şimdi ölelim. Bak yine yapalım isterseniz. altı yüz can gidiyor arkadaşlar. Hemen çıkalım. Şimdi sırada arkadaşlar gördüğünüz gibi B var. B'ninki de güzel. Resmi benzese bile adı ballı şerbet. Dediğim gibi bazılarınkinin resmi ben.
Mesela gelip onu buraya bıraktığımızda arkadaşlar düşmanlardan düşmanlar buraya yaklaşamıyorlar. Çünkü yavaşlıyorlar. Gördüğünüz gibi. Yani bunu ben pek bilmiyorum. O düşman yanıma gelirse oraya giderse güzel olurdu. Fakat biliyorum arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Şimdi Rico'nunkini biliyorum, bende var çünkü. Çoklu top atar arkadaşlar. Etrafa birden top fırlatıyor. Bu da güzel bir yıldız, yıldız gücü diyorum, aksesuar. Bakalım bunda nasıl bir maç olacak. Arkadaşlar video çok uzun olduğu için bunu iki bölüm yapacağım. Bu birinci bölümünde arkadaşlar süper, süper enderleri de gösterip geri kalanını göstermeyeceğim. Arkadaşlar ikinci bölümde de geri kalanların aksesuarını göstereceğim. Çünkü otuz bende yirmi yedi karakter var. Şöyle yanınızda düşman mı var? Basıyorsunuz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani bu da güzel bir aksesuar. Size çok öneriyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi çıkalım. Şimdi sırada Daryl var arkadaşlar. Daryl'ın da galiba geri tepmeli çeviriciymiş aynen. O da etrafına kurşun atıyor arkadaşlar daire biçimde. Hemen bunu da yapalım. Hemen şuraya gidelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bastığında etrafa kurşun fırlatıyor. Şöyle geldiğimizde gördüğünüz gibi şuradan yuvarlanıp çıkacağım. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel. Fakat ben o kadar sevmiyorum bunu. Şimdi sırada Penny var arkadaşlar. Penny'ninkinde gördüğünüz gibi uzaktan patlatıcı. Tareti, bunun için de taret lazım galiba arkadaşlar. Hemen taretimizi açalım. O yüzden tabii ki ulti doldurmamız lazım. Burada bir Barley var. Barley'i vurabilsem. Ulti, do ulti doldurmak da zormuş arkadaşlar. Mortis var.
Arkadaşlar maalesef bunu denemeden öldük. Size okuyayım isterseniz. Penny topunu patlatır yani taret arkadaşlar. Bu patlama duvarları parçalar ve yakındaki düşmanlara bin beş yüz hasar verir. Bırakıyor, gelenler orada can gidiyor. Gelen. Şimdi göstereceğim size. Eğer arkanızda bir düşman sizi takip ediyorsa karla basıyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadan bir şeyler bırakıyor. Arkadaşlar. Güzel bu da. Hemen ölelim. Çık, çıkalım. Şimdi son galiba. Aynen, son olarak da bu videoda Jackie'yi göstereceğim. Jackie'ninki, Jackie'ninki arkadaşlar pneumatik güçlendirici. Bastığında arkadaşlar yani çok hızlı oluyor. Gösterelim hemen. Göstereyim. Bu arada önceki videomda Brawl Stars gizemlerini göstermiştim. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Videonun sonunda koyarım. Ben bildiğiniz oynuyorum, unutmuşum aksesuarı. Şöyle bastığınızda gördüğünüz gibi arkadaşlar baya baya hızlanıyor. Şu Rico'yu öldürüp öyle çıkacağım. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Şimdi ilk size kulübümüzü gösterelim. Kulübümüz Kardeş Birliği arkadaşlar. Katılabilirsiniz. Çok güzel bir kulüptür. Şu Süper Gölge de arkadaşlar benim kardeşim kanalı süper kardeşimdir arkadaşlar. Kanalı da Gölge Kral'dır. Onu da videonun sonuna koyacağım. Şu an I D'mi de göstereyim size arkadaşlar, isteği atarsınız. Eğer olmadıysanız kanal olmayı unutmayın. Öteki videolarda görüşürüz. Bay bay.